Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine işten geldim arkadaşlar ve Ümmühan Hanım'ı mutfakta cebelleşirken yakaladım. Kolay gelsin Ümmühan Hanım.
Sağ ol, hoş geldin.
Ne yapıyorsun yine?
Gözleme yapıyorum. Ne yapayım yine?
Bakıyorum yine hamur işi arkadaşlar.
Sana sürpriz yapayım dedim ama yakalandık.
Teşekkür ederim. Benim için de iyi oldu.
Bugün sade yapalım. İçine patates koydum sadece.
Yine gözleme mi yapıyorsun?
Gözleme yapıyorum ama bugünkü sade. İçinde patates var.
Tamam.
Katmer yani.
Kolay gelsin tekrardan.
Sağ olasın. Bunu da aldık.
Arkadaşlar bugün biraz hareketli geçti benim için. Ama işten geldik. Yorgunum biraz. Ha dedim Ümmühan Hanım'ı yakalamışken mutfakta sizin için bir kısa da olsa bir video çekip paylaşayım dedim.
Geç yaptım ki iftara sıcak olsun.
Vallahi süper olur. Harika.
O yüzden patates haşladım. Rendeledim içine. Ondan yoğurdum.
Sade gözlememizi yapıyoruz.
Bugün böyle yapalım. Sade ama patates var. Yine bol patates içinde.
Çocuklar ne yapıyorlar?
Kimi ders çalışıyor, kimi dinleniyor. Şu kapıyı kapat da yağ kokusu girmesin içeri.
Tamam.
Şimdi bunu biraz açalım da
Arkadaşlar evin üstüne bir tane köy odası yapacağım inşallah.
yağlayıcı.
Ondan sonra gözlememizi, çekimlerimize orada devam edeceğiz.
Fırını soba.
Allah nasip ederse kuzineli soba da alacağız. Odunlu kuzineli soba. Çekimlerimizi orada devam edeceğiz. Muhtemelen önümüzdeki yılın kış ayında başlarız oradaki çekimlere. Şimdilik burada idare ediyoruz mutfağımızda.
Bunu biraz açtık ya. Şimdi yağlayacağız böyle.
Yaşasın gözleme. Bana da sürpriz oldu ha.
Güzel oldu. Ben de ne yapayım ne yapayım diye. Biraz üşenci işi bu.
Kısa yoldan dönüyorsun.
Kısa yolda. Ne yapayım, oruçluyum, ağzım yüzüm kuruyor, o yüzden hadi dedim.
Bugün de bizim kütüphane haftasından dolayı faaliyet vardı. Onu da çektim bayağı bir video.
Çocuklara ödüller verildi. Bugün biraz yoğun geçti benim için.
Bahar da gelmiştir.
Aynen.
Bayağı.
Her taraf yeşillenmeye başladı üniversitede.
Kaç yıl oldu be sen gireli işe?
İşe mi?
Ben unuttum valla. 98'de mi?
Artık 24 yıl.
24 yıl.
Tabii.
Dile kolay. Her gün.
24 yılımız geçti üniversitede. Ama hala devam ediyoruz. Allah sağlık verdikçe inşallah devam edeceğiz.
İnşallah. Önce iki taraflı pişirdim. Şimdi burasını da yağlayacağım. Böyle. Şimdi böyle iki taraflı pişirdim. Tekrar iki tarafını daha pişireceğim.
Başka ne pişirdin? Başka yemek var mı?
Bak tencerede bak.
Bakalım. Oo, nohut mu?
Pişirdim.
Maşallah. Allah bereket versin.
İki tarafını yağlamıştık. Şimdi de bu tarafı pişsin. Bak çok güzel oldu, kızardı. Ramazan'da annem gece kalkardı sahurda. Bunları pişirirdi sobada. Biz kalkardık, anam gözleme yapıyor. Ya ne zaman kalktın? Hiç mi? Ya biz uykumuz kanmazdı, gençtik. Zor gelirdi. Annem kalkardı. Bakıyor, hamur işi yapıyor. Sıcacık hemen.
Mis gibi ha?
Evet ya, sıcak sıcak yapardı.
Ama sobada daha güzel olurdu.
Sobada, saçta. Ya gözlemenin yeri saçtır. Saç da güzel olur. Biz tavada yaptığımıza bakma. Biraz şeyden oluyor, kaynaklanıyor. Buradaki imkanlardan.
Arkadaşlar bunlar açılacak olanlar.
Bunlar normalde iki kişi yapar. Biri yerde açar, biri pişirir. Sen de öğren de bana pişirme bari.
İş başa düştüğü zaman ben de yaparım belki, belli mi olur?
Pişirmesi kolaydır. Saçta pişirirsin de. Şimdi bu duracak. Bunu yapacağız. Daha önce açtığımızda. Un gerekmez. Arası yağ ya. Yeterlidir bize. Bunu da pişirdik mi? Tamamdır.
Çeviriyorum bunu.
Altını iyice aç sen. Sıfırla.
Açıyor mu iyice?
Aç aç. Tamam.
Daha yeni çevirdim onu ben.
Çiğini değil mi? Ha.
Bir tarafını yeni çevirdim daha.
Öbür tarafı çiğ mi de?
Evet.
Tamam, öbür tarafını şey yapacağız, yağlayacağız.
Bitti mi?
Bir tane daha var. Şöyle bu kurumasın. Bir tane kaldı. Gel. Ya.
Son gözlememiz. Hamur işi yorucu olur gerçekten. Yorucu, zahmetli.
Ama yemesi güzel.
Size göre güzel.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık hanım.
Sağ ol. Ben yapıyorum ama pek yemiyorum yani bunları. Kilodan.
Ben yerim senin yerine, merak etme sen.
Biraz kiloyu şey yapmayalım. Allah bereket versin. Herkese hayırlı iftarlar olsun inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.